Biri burada, diğeri burada, biri de burada. Bu beni tırmalıyor sabahtan beri. 3-4 tane daha var da ileride kurbağayla oynuyorlar. Kanka şu çok şey ya. Çok ilgi istiyor bu. Arkada birisi miyavlıyor da. Çağırıyorum gelmiyor orospu çocuğu.
Bunu yazıyor lan.
Bak kabloyla oynuyor şimdi bu amına kodumun çocuğu da. Ne oldu?
Birbirlerden iyi yapan bir tane tanıdığım var.
Şu ikisi tatlı ya.
3 gün yapmış lan.
Kanka gel istediğini alıp sahiplenebilirsin. Sorun yok yani.
200 soruda.
Var mı başka?
Bunu buldum.
Bir tane daha geldi. 6 tane kedi oldu şu an. İki de ileride var. Ne oldu?
Şey lan, bir kiraz şarkısı neydi? Onun kanalına bir çıkacağım. 3 senedir mezun ben anlattığı başarı.
Kanka sana şunu alalım ya. Bu çok oyun seviyor. Sabahtan beri kablomla oynuyor.
Kadına var da. 100 yerde 70 bin yapar o.
Şurada 3 tane var. Seç beğen al. Şu ikisi. Sabahtan beri böyle yan yana. Bu da başladı üzerime tırmanmaya. Lan gel sen de.
Ben iki
Gel.
Adam şey geometrik yapar.
Bunların şurada ses geliyor da.
Abi bak bir Aydın'a giderdik amına koyayım.
Zaten
Gel. İki tane de ileride var amına koyayım.
arabanın motoru da yolda.
Kanka burada bir park var. Bir tane kadın bakıyor, böyle küçük kulübe gibi bir şey var. Her gün gelip yem falan veriyor da şu siyahlı hoşuma gitti benim ya. Pisi pisi pisi.
Çekti mi onu?
Bu da yer arıyor da üzerimde bulamadı.
Benim yanımda.
Şu uyuyakaldı burada.
Arkadaşım
Bak bak kavga ediyorlar orospu çocukları. Şu BG'li ya bu. Bu BG'li.
ben
Bu da ilgi istiyor kanka. Sevince hoşlanıyor da bu ne yapıyorsun orospu çocuğu? Rahat dur. Şşt. O da BG'li çıktı. Şu çok saldırıyor.
Harbiden başarılı
Pişt. Şu ikisi çok tatlı ya. Şu duruşa bakın.
Aynı kaldı. Aynı suratlara kanka. Bir de dershaneye
<laughs> Uyuyakaldı zaten şu. Onun sikim gözüne güzel parladı öyle. Şu siyahlı favorim ya. Kuyruğuyla oynayıp duruyor sabahtan beri.
işte zor oldu abi işte ya.
Pişt, pişt,
Denemelerde de veriyor bir kere ama. Ben geçen sene oldu.
pis, pis, pis.
Bir sene çalışmam.
İmkanım olsa bakarım da hepsine.
Deneme çıkardım.
Baba AK Partili olunca biraz sıkıntı oluyor.
Ben işte öyle dedim. Evet.
Gel. Bak bu da şey çıktı.
Hayır, ben hayır.
<laughs> Anlamını işeyim orospu çocuğu. Rahat bırak kedilerimi. Oğlum bu kavgacı Kürt ya. Bu kavgacı amına koyayım. Sabahtan beri diğerlerine karışıp duruyorlar. Ne şu an 3 tane oldu. Tişörtümü parçalamazlar umarım. Kanka tekir kedi amına koyayım. Her yerde var bunlar da. <laughs> 4 kişi oldu üst üste çıktı orospu çocuğu.
Ben
Lan bir rahat dur lan. Bak kablomu ısırıyor. Orospu çocuğu, bu kabloyu yeni aldım.
ben de sıkıyorum onu.
Lan bırak lan.
YKS'yi ben de iyi yapamadım.
Bak bak şerefsize bak ya.
Ben de
Birisinin tırnağı tişörtüme girdi de. Neyse canları sağ olsun. Şu çok şey ya. Bu yerinde durmuyor. Orospu çocuğu bu. Lan. Bak bak kavgacı Kürt bu. Bu sarılı kavgacı. Lan rahat dur. Bak elime saldırıyor şimdi de.
Ama şu ikisi favorim ya. Sabahtan beri böyleler. Benim bisikleti de dızlamasalar iyi ya. Hani başka gelen var mı amına koyayım? Bu ne böyle? Lan! Şşt! Kanka seni şöyle aşağıya koymak zorunda kalacağım. Bu kavgacı Kürt orospu çocuğu hepsini şey yapıyor. Ama güzel duruyordu üzerimde amına koyayım. Bak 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 bak. Bak bana da hık da yapıyor. Şşt. Şu uyuyordu, bunu da uyandırdı da bunun gözü niye böyle acaba? Bak bak bu. Bak bu ikisi bir bacağımda duruyor, bu hepsini almış. Bu orospu çocuğu. Kürt bu.